Ee Nermin, Almanya nasıl geçti? Bol bol gezdiniz mi?
İrem'in okulu Bremen'deydi. Zamanımızın çoğu orada geçti. Ama Altay'ın bir akrabasını görmek için günübirlik Berlin'e gidip geldik.
Ha, Berlin. Gençken ben gitmiştim Berlin'e. Orada bir anıt var. Neydi adı? Ben çok severim. Gittiniz mi?
Soykırım anıtı mı?
Evet, gittiniz mi?
Biz de gittik. Hatta müzesine de gidecektik ama artık vakit kalmadı. Bir dahaki sefere.
Ne güzel. Fotoğrafları görürüz artık değil mi beraber?
Ya e, çekememişler ki. O kadar son model makine aldık ama sağ olsun annem onları kaydetmeyi unutmuş. Değil mi?
Ya ben kim, teknoloji kim? <laughs>
Hay Allah, talihsizlik olmuş.
Neyse canım. Hem fotoğrafa ne gerek var? Anıların hepsi burada zaten.
Tabii.
Ya anneciğim, tamam endişelenme. Trafiğe falan takılmıştır belki ha? Yavrum nikah kıyılacak şimdi. Ne trafiği? Ya sabır ya Allah.
Şunun haline bak. Patlamış mısıra dönmüş ayol. <laughs> Zevksiz. Ay bu dönemde artık kabarık etek mi kaldı böyle?
Emel.
Aa, sen de mi geldin hayatım? Hoş geldin.
Pes doğrusu. İnsan eski karısının düğününe gelir mi?
Emel. Şöyle gelsene, konuşmamız lazım.
Ne yapıyorsun insanların içinde? Otur şöyle konuşalım işte.
Emel, saçından tutup sürüklemeden yürü benimle.
Aa, aa. Kudret, ne yapıyorsun? Kolumu morarttın. İnsan hamile bir kadına insanların içinde böyle mi davranır?
Emel, hamile olmadığını biliyorum.
Aa, baksana şuna. Kudret gelmiş buraya, terbiyesiz, ahlaksız. Kız şimdi görünce morali bozulacak bunun.
Nikah töreni için şahitlerimizi masaya alalım lütfen.
Kız bizi çağırdı. Bizi çağırdı. Ay ben çok heyecanlandım yalnız ya. Benim elim, elimi bir tutsana. Tamam. İyi akşamlar.
Resmen aptal yerine koydun beni. Sırf nikah masasına oturtmak için hamileyim diye yalan söyledin bana. Ya ne biçim insansın sen be?
Kudret, özür dilerim. Ben yani hamile olduğumu söylersem sen de beni seversin diye.
Ha, yalanın da ortaya çıkmaz sandın öyle mi?
Çıkana kadar işte yani. Hani çıkana kadar sen de seversin.
Siz Haluk Saygın,
Ne bileyim bana aşık olursun diye.
baskı altında kalmadan kendi isteğinizle Zeliha Yıldız'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bravo! Kudret çok özür dilerim. Ben gerçekten beni terk etme diye böyle bir yalana başvurdum. Lütfen beni affet, beni terk etme lütfen.
Kızım, şu yalancı yüzünü gördükten sonra seveceğim varsa da sevmem artık.
Siz Zeliha Yıldız, Haluk Saygın'ı hiçbir etki altında kalmadan kendi isteğinizle eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Yok. Buna kalbim dayanamayacak galiba.
Kudret.
Evet.
Bitti bu iş kızım. Bunu kafana sok.
Kudret lütfen. Kudret! Lütfen Kudret!